Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sifreli kapı yapımını göstereceğim. Zombilerden artık, artık bıktınız değil mi? Kapılarınızı kırmasından. O zaman tek çare şifreli
Hayır. Hayır, bıkmadık. Belki bıkmadık.
şifreli kapı yapmak.
Belki bıkmadık.
Ve bu şifreli kapı nasıl yapılır?
Belki yapmak istemiyoruz.
Şifre şöyle, benim şifrem üç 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 üç
Tamam. What is this?
ve bekleyeceğiz. Su seslerini duyuyorsunuzdur. Hata mı oldu? Gördüğünüz gibi kapımız açıldı. Sanki çok kolay bir şey. Bunun hemen yapımına geçelim. Şimdi.
Kum gerek ya. Normal kum.
Yok. Hem, hem de çok ucuz malzemeleri var bunun yapmak için. Şimdi buraya şöyle iki üç tane blok koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Mal Creeper'la ne yapacaksa artık. Böyle koyuyorsunuz şunlara.
Domuz bana bak.
Bak. Karşıya şöyle kafadan salladığınız bir blok koyun. Tamam mı?
Yok, tamam değil.
Şimdi bir yapabilsem. Bir tane daha koyalım. Buraya bir tane şu koyun. Mesela benim şifrem bir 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 olsun. Ha, hemen koymayacağız suyu. Zaman gibi akar gider. Benim şifreme bakmayın. <laughs> Neyse şunu koy. Benim şifrem bir bir iki olacak. Çekilir misin abicim? Bak abicim diyorum. Çekilmezsen çekilme. Ben seni öldürürüm. Ve konumuzla alakası yok Creeper'ı öldürmekle.
What?
<laughs> Öyle.
Televizyona bak maşallah. Bir tanesi çakmak yapıyor. Bir tanesi yemek yapmış yemiyor. Bir tanesi manzarada yanıp sönüyor. Bir tanesi ne olduğu belli olmuyor. Bir tanesi de ne olduğu belli olmuyor.
Tamam. Böyle. Gidin. Gidin.
Heh, birinci oda bu kadar. Bir.
Şöyle.
Fiş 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 fiş.
Şunları böyle büyütün. Tamam mı? Ama malzemeler çok ucuz. Ben yaparım. Mesela Ekin'le belki Survival'da yaparız bunu.
Çok ucuz malzeme.
Arkadaşlar bazen deliriyorum, özür dilerim. Bazen deliriyorum.
Şöyle onların üstüne kum koyun. Şey aşağı düşen
Arkadaşlar asansör yapmayı da belki gösterebiliriz.
arkadaşlar çok kolay aslında. Buraya gravel da olur, top. Artık siz ne seçiyorsanız tabi aşağı düşmeli bir şey oluyor. Şimdi yapalım. Şöyle şöyle suyumuzu da koyalım. Lan. Lan uçamıyor.
Arkadaşlar e, bir tane videoda da asansör yapmayı gösteririz.
Ben yapmayı bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Evet.
Mesela dakika.
Asansör yapmak çok kolay.
Şimdi şöyle kum.
Malzemeleri de ucuz. Bir su, bir de istediğiniz blok.
Ha onu biliyorum ya. O ne lan? O iğrenç zaten arkadaşlar.
Güzel.
Şimdi benim şifremi biliyorsunuz. Bir. Şöyle. Bir. Bir. İki. Herhalde. Biraz böyle su akıyor. De. Ne işi var?
Buradan da değil ama.
Böyle. Tabii bu bazen akmıyor mal gibi. Yani bu akıyor akıyor. Gördüğünüz gibi oyun kastı görmediğiniz. Gördüğünüz gibi kırıldı. Gitti. Çok kolay yapılışı. Yine yapalım istiyorsanız. Çünkü görmediniz tam. Hatta onu da yapalım. Ben niye şey, şey uzatıyorum ki videoyu? Şöyle. Şunları kıralım. Bir bir.
Kovaya giriyorum, istediğim blokla yap. Anam bunlarmış.
Tamam. Şöyle.
Ama şurada.
Çok kolay, basit malzemeler var ya. Ben yaparım. Hem size kazançlı olarak şey de veriyor.
Ne?
Bitki. Bitki ne yok. İşte buğday veriyorum.
What? Gerçek mi?
Aha. Ne biliyorsun ya.
Gerçek mi? Gerçek. Gerçek.
Tamam, şunların üstüne.
Gerçek. Gerçek. Gerçek.
Galiba onlara ihtiyacınız yok galiba. Hala aynı var.
Arkadaşlar yine delirdim. Yine deli. Vallahi yine deli. Ben deli.
Gebertirim.
Ben deliyim. Evet, asansör yaptım. Benim otelimde asansör var.
Hem ek, ekin asansörler çok iğrenç bence, çekmeyelim. Böyle biliyorsunuz yine. Hem yine kazanıyorsunuz malzemeler. Çok basit malzemeler var. Hiç mi?
Belki arkadaşlar sevecek, ne biliyorum.
Ya arkadaşlar biliyordur. Şimdi ben siz benim şifreyi.
Asansörleri istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İstiyorlarsa çekeriz artık.
Ulan. Asiktir.
Ne oldu?
Heh, doğru.
Siktir dedi ve durdu. Ben de yere düştüm.
Bir dakika. Abi.
What?
Yeah.
I coming.
Tamam. Bir, bir.
Niye içeri gel diyorum ben?
İki.
Tunan. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben niye içeri geliyorum?
Ve gördüğünüz gibi kapı açıldı.
Ben niye içeri geliyorum?
Arkadaşlar hiç videoyu durdur durdurmadım videoya.
Kendime içeri geliyorum.
Alakası bile yok yani. Durdursam Ekin'in sesi çıkmazdı zaten. Dur dururdu Ekin'in sesi. Alakası bile yok yani, durdurmadım hiç. Vallahi durdurmadım bile.
Bir sus ya, anladılar.
Size videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Tabii ki de.
Abone olmayı yoksa gebertirim.
Nasıl geberteceğim, evlerini bile bilmiyorum.
Biliyorum, yorumlara yazarım. <laughs> Ya da şeyden, Skype'tan bulurum onları. Bay bay. Bay bay dedim, bay bay, kapatamıyorum. Ya Ekin'in gizli hallerini çekeriz ya.